Merhabalar. Bugünkü konumuz Atomy Ağız Bakım Seti. Atomy Ağız Bakım Setini bu zamana kadar duymamış olabilirsiniz. Ama bundan sonra ve bu, bu videoyu izledikten sonra duyacaklarınızla beraber inanın şu ana kadar duyduğunuz, bildiğiniz tüm diş macunlarını ve diş fırçalarını bir kenara bırakacaksınız. Neden mi? Sebebini birazdan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ama öncelikle Atomy Ağız Bakım Setini şöyle bir resimde göstereyim size. Bu set dörtlü bir set arkadaşlar. Kutuyu bu şekilde açıyoruz. Açtığımız zaman içerisinde şu şekilde bir set çıkıyor. Şöyle daha net gösterelim. Bir kürdanımız var. Küçük bir kürdan. Akabinde elli gramlık diş macunu, propolisli ve diş fırçası arkadaşlar. Kutuda dört tane var ve dört renkten oluşuyor. Detaylarını paylaşmak istiyorum sizinle. Önce müsaadenizle ekranımızı paylaşalım. Evet, geliyoruz. Arkadaşlar, konumuz Atomy Ağız Bakım Seti. Dediğim gibi bugüne kadar gördüğünüz, bildiğiniz diş fırçası, diş macunlarını bundan sonra sorgulamaya başlayacaksınız ki bugüne kadar sorgulamadınız diye düşünüyorum. Çünkü piyasada bildiğiniz, gördüğünüz, en kaliteli diye bildiğiniz diş macunlarından, diş fırçalarından çok ama çok daha iyi. Günümüzde çocukluk çağından başlayarak hepimiz diş fırçası, diş macunu kullanmaya gayret ediyoruz ki özellikle artık teknolojik çağdayız. Çocuklarımızın diş fırçalarını, diş macunlarını seçmeye başladık. Doğru mudur? Peki Atomy Ağız Bakım Seti içerisinde neler mevcut?
Biraz önce bahsetmiş olduğum bu ağız bakım seti arkadaşlar. Dörtlü bir set. Arkasında küçük küçük yerler açılmış ki diş fırçasını buraya koyduğunuzda ıslak ve nemli bir şekilde kurusun diye seyahat ederken çantanıza koyup rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Arkadaşlar, Atomy ağız bakım setinin içerisinde biraz önce söylediğim gibi dörtlü bir set mevcut. Bu seyahat setinin içerisinde diş fırçası, diş macunu ve diş arası fırçası dediğimiz, aynı zamanda kürdan diye söyleyebileceğimiz bir küçük fırça mevcut. Atomy malzemeleri çok ama çok kaliteli ürünlerden üretiliyor arkadaşlar. Bu konuda içiniz rahat olabilir. Gövde malzemesi, diş arası fırçası, bunların hepsi Kore'de üretilmiş ve aynı zamanda F D A, Amerika F D A Gıda ve İlaç Dairesi diye geçer. Bunun onayından geçmiş ve kayıtlı bir üründen bahsediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Atomy diş macunu içerisindeki propolis'i duymuşsunuzdur muhakkak. Atomy diş macunları propolisidir. O yüzden çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. elli gram ve iki yüz gram propolisi diş macunlarını ayrı ayrı satın alabilirsiniz ki setin içerisinde zaten elli gram diş fırçası geliyor arkadaşlar. Peki bu diş macununun propolis olmasa bile aynı zamanda nasıl bir etkisi var? Arkadaşlar, plak temizleme etkisi var. Diş yüzeyindeki plakları temizleme etkisi var. Tartar oluşumunu engelliyor, çürük oluşumunu engelliyor ve ağız kokusunu gideriyor arkadaşlar. Biz piyasadakilerin en iyisiyiz. Gönül rahatlığıyla alıp bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha detaya girecek olursak arkadaşlar. Şimdi plak temizleme etkisi var dedik. Plak ne demek peki? Diş yüzeyindeki bakterilerin yapışarak topak oluşturmasına verilen ad. Yeterli miktardaki silikon dioksit diş plağını yok ediyor arkadaşlar. Anti plak etkisi var Atomy diş macununda. Artı tartar oluşumunu engelliyor. Arkadaşlar, dişlerimiz zaman zaman kanar, doğru mu? Diş eti iltihabının sebebi tartardır arkadaşlar. Ve Atomy diş macunu bu diş plağının tartara dönüşmesini engelliyor arkadaşlar.
Akabinde çürük oluşumunu engelliyor. Yani dişinizde herhangi bir bakteriyle beraber bir çürük oluşumu varsa bunu engelliyor arkadaşlar. Ki artı bazı kişilerde ağız kokusu vardır biliyorsunuz. Ağız kokusunun sebeplerinden bir tanesi de bu diş çürümesiyle ortaya çıkar. Atomy diş macunu bu çürük oluşumunu da ağız kokusunu da engeller arkadaşlar. Devamında Atomy diş fırçası. Arkadaşlar lütfen bu resme dikkatlice bakın. Atomy diş fırçası çok kaliteli malzemeler üretilmiştir ama aynı zamanda içeriğinde altın tozu vardır arkadaşlar. Antibakteriyel sıfır nokta sıfır üç milim boyutlarında ultra ince bir diş fırçasıdır arkadaşlar. Diş etlerinize zarar vermez. Plak kalıntılarını etkili bir şekilde uzaklaştırır dişlerinizden. Arkadaşlar, Atomy'nin tüm ürünlerini gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ki diş fırçalarında şöyle bir haber vereyim size. Çocuklar için de diş fırçası mevcut arkadaşlar. Yani hem kendinize hem çocuklarınıza diş fırçası alabilirsiniz Atomy'den. Arkadaşlar bir de ürün fiyatlarına değinelim. Lütfen dikkatlice inceleyin siz de. Böyle bir setin fiyatı şu anki rakamlarla dört yüz T L. Yani bir setin fiyatı dört yüz T L, tanesi yaklaşık yüz T L'ye geliyor. <clears throat> Ne kadar uygun değil mi? Ağız bakım seti. Peki propolisli diş macunu? Arkadaşlar propolisli diş macunu, bakın birlikte bir hesap yapalım. Propolisli diş macununun dört tanesi yüz altmış altı T L. yüz altmış altı virgül doksan dokuz bölü dört dediğiniz zaman tanesi kırk bir liraya geliyor. Piyasadaki bildiğiniz en kaliteli diş macunlarından çok ama çok daha kaliteli ve uygun fiyata gönül rahatlığıyla alıp kullanıp tavsiye edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki resme geçelim. Burası çok dikkat çekici. iki yüz gramlık diş macunu toplam beş adet bir set içerisinde. iki yüz gramlık diş macununun tanesi de arkadaşlar, ki aile boyu kullanırsınız altı ay boyunca hemen hemen yeter bir aileye. Tanesi yüz T L'ye bile gelmiyor. Piyasada bildiğiniz en kaliteli ama en kaliteli diş macunlarıyla karşılaştırın lütfen.
Peki bir sonraki slide. Arkadaşlar burada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Atomy'deki diş fırçaları aynı zamanda antibakteriyeldir. Yani mikrop tutmaz. Bu diş fırçasını sizden ricam antibakteriyel diş fırçası sizde var mı diyerekten gidin bir eczaneye sorun. Gidin bir eczaneye sorun. Bu setin içerisinde sekiz tane diş fırçası var. sekiz tane. Tanesi, tanesi kırk T L'ye bile gelmiyor arkadaşlar. kırk T L'ye bile gelmiyor. Antibakteriyel diş fırçasını eczaneye sorduğunuz zaman size yüz elli T L'den aşağı demeyecektir. Peki bu kadar uygun ve kaliteli. Bu kadar uygun ve kaliteli. Bir diş fırçası ve diş macunu varsa, böyle bir set varsa arkadaşlar, bunu sizce kullanmalı mıyız, kullanmamalı mıyız? Arkadaşlar, Atomy her zaman der ki, benim ürünlerimin olduğu her ülkede en kaliteli ve en uygun fiyatı ben sunarım. Benim haricimde bu ürünü bulabilirseniz bana getirin. Bizim işimiz kalite, samimiyet, dürüstlük. Bizim ürünlerimizi kıyaslarken piyasadaki en kaliteli ürünlerle çok rahat bir şekilde kıyaslayabilirsiniz. Aradaki kaliteyi ve fark göreceksiniz. Peki sorum size. Bu kadar kaliteli, bu kadar uygun fiyatlı bir ürün, bu kadar güvenilir bir ürün varken hala piyasada ne ödüğü belirsiz ürünleri kullanmaya devam edecek misiniz? Bu kadar kaliteli, bu kadar uygun bir fiyat varken piyasadaki ürünleri tercih etmek sizin ve sevdikleriniz için ne kadar sağlıklı? Arkadaşlar, siz siz olun. Her zaman, her daim sevdikleriniz için, kendiniz için doğru kararlar alın. Cesur kararlar alın. Değişimin sırrı eskiyle savaşmak değil, tüm enerjiyi yeniyi inşa etmektir arkadaşlar. Mutlak kalite ve en uygun fiyat Atomy'de her daim. Mutlak kalite ve mutlak fiyat arkadaşlar. Her ne olursa olsun İster Atomy'de olun, ister olmayın. Hangi işte olursanız olun, işinizi büyütmeye bakın arkadaşlar. Atomy'nin şu an dünya genelindeki iki bin yirmi üç yılı verilerine göre kullanıcı sayısı on beş milyon ve on iki milyon tüketici bunlar arkadaşlar. Yani müşteri. Trendyol gibi, Getir gibi, Hepsiburada gibi. Girmiş sayfasına en kaliteli ürünleri en uygun fiyata almış. Siz de alabilirsiniz. Sizin de sağlıklı ürüne ihtiyacınız var. Kendinizi düşünüyorsanız, sevdiklerinizi düşünüyorsanız arkadaşlar lütfen bu ürünü alın ve banyo dolabınıza yerleştirin. Bizim derdimiz insanların sağlıklı yaşaması ama aynı zamanda para kazanması. Biz her daim buradayız. Sizleri de her daim aramızda görmek isteriz. Teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.